Dostlar, bu çalışmamızda Sait Faik'ten, Sait Faik'in doğa ve çevre anlayışından ve İliç'teki çok acı yıkımdan söz etmek istiyorum. Sait Faik'le İliç'in ne ilgisi var diyebilirsiniz. Çok büyük ilgisi var. Sait Faik bin dokuz yüz altı yılında Adapazarı'nda doğuyor. İstanbul'da yaşıyor. Burgaz Adada babasının evi var ve eğitimini Türkiye'de ilk ve lise eğitimini tamamladıktan sonra İsviçre'ye gidiyor. Bir süre İsviçre'de kalıyor. Fransa'ya geçiyor. Üç yılı aşkın İsviçre ve Fransa'da yaşıyor. Eğitimi ile ilgilenmekten çok edebiyatla ilgileniyor. Öykü yazımına çok önem veriyor. Dünya öykülerini tanıyor, Fransız öykülerini tanıyor ve kendisi de öyküler yazmaya başlıyor. Yurda döndükten sonra babası onun da kendisi gibi tüccar olmasını istiyor. Babası bir zahire tüccarıdır. Ama Sait Faik'in bütün ilgisi yazmaya, öyküleredir. Öyküler yazıyor. bin dokuz yüz otuz sekiz yılından hemen sonra bütün işi gücü bırakıyor. Yalnızca yazmayla ve okumayla ilgileniyor. Sonuçta bin dokuz yüz elli dört yılında yaşama nokta koyana dek yoğun olarak yazma çalışmaları yapıyor. Bize birçok güzel öykü kitapları, bize birçok eserler, şiirler bırakıyor. Sait Faik Abasıyanık yazdığı Türkiye'nin ilk ve en önemli doğa ve çevre, e, koruyucusu eseri Son Kuşlar adlı öykü kitabı. bin dokuz yüz elli iki yılında bu kitap Varlık Yayınları'nda yayınlanıyor. Son Kuşlar öyküsü çok çarpıcı bir öykü ve bu öyküde anlatılan şu: ey insanlar, siz kuşları yok ediyorsunuz, canlıları yok ediyorsunuz ve hayvanları yok ediyorsunuz diyor.
Arkasından bununla yetinmiyorsunuz, doğayı da yok ediyorsunuz. Bu yok edişinizin bedelini çok ağır ödersiniz. Çevreyi korumak zorundayız, doğayı korumak zorundayız. Bu büyük çığlık edebiyatımızda önemli bir başlangıca neden oluyor. Giderek doğa ve çevre konuları edebiyatımızda daha geniş yer almaya başlarken Son Kuşlar inanılmaz ölçüde etkili, çarpıcı bir doğa koruyuculuğunu, bir savunusunu yapıyor. Şimdi elimde son dönemlerde yayınlanmış Son Kuşlar adlı kitabımız var. Değişik yayın evleri bin dokuz yüz elli ikiden bu yana Sait Faik'in bu eserini yayınlamakta. En son bu eser Yapı Kredi Yayınları tarafından e, yayınlanmaya devam etmiş ve on dördüncü baskısı elimdeki. Şimdi Burgaz Adada, yani yaşadığı evinin olduğu adada insanlar e, bu ada çevresinde kuş yakalıyorlar. Özellikle sonbaharda ökse denilen yapıştırıcıyı ağaçlara sürüyorlar. Ağaçlara konan ufacık küçücük e, kuşlar, serçelerden tutun, saka kuşlarından tutun, e, belki de sığırcıklardan tutun, bu ufak küçük doğa başyapıtı olan kuşları ökse tutkalıyla ayakları tutkallanmış ağaçlara durumda yakalıyorlar ve onları hemen oracıkta öldürüp tüylerini, kanatlarını yoluyorlar ve pişirmek için evlerine götürüyorlar. Buna şiddetle karşı çıkıyor ve şunları yazıyor bize. Vaktiyle bu adaya da bu zamanda kuşlar uğrardı, cıvıl cıvıl öterlerdi, küme küme bir ağaçtan ötekine konarlardı. İki senedir gelmiyorlar, belki geliyorlar da ben farkına varmıyorum. Sonbahara doğru bir takım insanların çoluk çocuk ellerinde bir kafes, adanın tek tepesine doğru gittiklerini görürdüm. İçim cız ederdi. Bu giden insanlar ağaçlara ökse tutkalı e, sürecekler. Gelen kuşların yapışmasını sağlayıp onları yakalayacaklar. İşte Ökselerden kurtulmuş dört beş kuş bir başka ökseye doğru şimdilik uçup giderken birer damlacık etleriyle birer doğa harikası olan kuşları toplarlar, hemen dişleriyle oracıkta boğarlardı ve hemen canlı canlı yolarlardı. Hele bir tanesi vardı, bir tanesi diye bu işi en acımasızca yapan bir adamdan söz ediyor. O adamı bize tanıtıyor. İşte yazar bize Burgazada'da, ki yalnızca Burgazada'da değil, hemen her yerde kuşların nasıl yok edildiğini anlatıyor. Anlatımı yalnız kuşlarla sınırlı değil ve doğanın ve bitkilerin de nasıl yok edildiğini anlatıyor. Bununla ilgili de öyküsünde bir gün çayırdaki çimenlerin kök topraklarıyla birlikte söküldüğünü görüyor. Ee, niye söküyorsunuz bunları diyor. İşte falanca beyin e, konağına götüreceğiz, onun bahçesine dikeceğiz. E, peki burası ne olacak? Siz e, çim tohumu alıp tohumdan bu işi yapsanız onunla kim uğraşacak diyorlar ve çimleri e, yazarın bütün karşı çıkışlarına karşılık söküp götürüyorlar ve çayırlığı büyük ölçüde bozuyorlar. Daha sonra da başkaları çayır söküyor, çimen söküyor ve böylece doğanın yeşili de solduruluyor. Gelelim İliç'e. İliç'te o kimyasal ki dediklerine göre yirminin üzerinde altın arayıcıların kullandığı kimyasallar, bu kimyasalları kullandıkları havuz, havuzda oluşan ve işi biten çamurun biriktirildiği yer, o çamurun e, oluşturduğu yapay tepenin kayması sonucu on milyon metreküpten fazla diyorlar. Kabataslak on on beş milyon metreküp arası zehirli kimyasallarla dolu bu atıklı, e, atıklı balçık, çamur ortalığa saçıldı. Ne yazık ki dokuz insanımız bu balçığın içinde kaldı, çıkarılamadı. Arkasından arama çalışmalarına da yeniden kayma olabilir, çalışanlar da kaybedebiliriz korkusuyla aramaya da ara verildi. Bu yaşanandaki olay nedir? Bir, köylüler, çevredeki köylüler Anlatıyorlar, anlatımlarından duyuyoruz. O bölgedeki kuşlar ölüyormuş, ölmeleri gayet doğal. İnsanlar, hayvanlar ölmez mi? Elbet ölürler ama yavaş yavaş ölürler. Önce kanser olacaklar, sonra kanserden kurtulmak için hastanelere, doktorlara koşacaklar ve onları da Çernobil'den Karadeniz'e gelen radyasyon gibi bir kanser ölümü bekliyor. İliç'teki o altın maden ocağının çevresindeki bu zehirli kirlilikten. Zehirli balçık, ortalığa saçılan balçık sulara bulaştı mı, bulaşmadı mı? İşte e, kara suya bulaşıyor mu, bulaşmıyor mu? E, işte ölçtürüyoruz diyorlar. Henüz bulaşma yok diyorlar. Bu asla bulaşma olmaması mümkün değil. Çünkü olduğu yerde kalsa bile yağmur sularıyla yer altına inecek. İşte nehirleri, dereleri ne besliyor? Yer altındaki suların yeryüzüne çıkması besliyor. Yer altından kimyasal zehirli sular çıkacaklar ve sadece bizi değil, bu nehrin Basra Körfezi'nde döküldüğü yere kadar insanları zehirlemeye devam edecekler. Basra Körfezi'nden Körfez'deki canlıları zehirleyecekler ve devam edecek, dünya turu atacak bu zehirli sular. Böyle bir şey olabilir mi? Dünya turu atabilirler mi? Elbette atabilirler. Japonya'da civa zehirlenmesi hastalıkları artınca, hastaların, civadan zehirlenen hastaların sayısı çoğalınca araştırma yapıyorlar. Bakıyorlar ki sanayi atıklarıyla sulara bulaşan zehirli civa bileşikleri balıklara geçiyor. Balıkları yakalayan e, Japonlar balıkları yiyorlar ve yenen balıklardan civalı, zehirli atıklar insanlara geçiyor. Bu durumda e, civadan zehirlenen hasta sayısını çoğaltıyor. Sonra Japonlar buna önlem almaya çalışıyorlar. Bütünüyle alabildiler ya da alamadılar bilemiyorum. Çevre kirliliği konusunda ve canlılara zarar verme konusunda Japonların dosyası da kabarık. Balina avcılığının yasaklanmasından sonra bile e, büyük e, Okyanuslarda, e, büyük sularda balina avcılığına Japonların devam ettiği ve sürekli uyarıldığı da bilinen bir gerçek. Peki İliç'teki olaya dönelim. İliç'teki o çamurlu birikinti olduğu yerde kalsa bile yağmur sularıyla yer altına, yer altından nehirlere, nehirlerden e, akabildiği kadar uzak yerlere ve yalnızca İliç'teki insanları değil, dünyanın başına bela olmaya devam edecek. Peki burada olan nedir? Sait Faik bin dokuz yüz elli iki yılında Son Kuşlar öyküsünde kuşları öldürüyoruz. Bunun yanı sıra doğanın yeşilini solduruyoruz. Bunu yapmaya hakkımız yok. Doğayı ve çevreyi koruyalım diye haykırmaya başlamıştı. O zaman çevre bilinci diye bir şey yoktu. Ancak yıllardan beri çevre konusunda insanlar uyarılıyor, okullarda anlatılıyor ve çevreye karşı duyarlı olmamanın bedelini şu anda doğada ummadığımız biçimde doğa yıkımlarıyla karşılaşarak ödüyoruz. Peki Sait Faik'ten fazla olarak İliç'te devreye ne girmiş oluyor? Zehirli atıklar girmiş oluyor. İliç'te doğa öldürülüyor, kuşlar öldürülüyor, yeşil solduruluyor ve yetmemiş insanoğlu son kuşlardan bu yana yaklaşık yetmiş yıl önce yazılmış bu kitaptan bu yana işi daha da azıtmışlar. İnsanoğlunun başına bir de ki zehirli kimyasal madde yıkımını getirip bela etmişler. O bela en çok şu anda kimi vuruyor? İliç ve çevresini vuruyor. Ama İliç ve çevresindeki bilinçsiz, bilisiz insanlar ne yaptılar? Aman burada çocuklarımız işe girecek, para kazanacak. Aman karışmayın, aman etmeyin. Ellerine üç beş kuruş para verilmiş. Ne olursa olsun bizim için dava açmayacaksınız, kimseye bilgi vermeyeceksiniz, şikayetçi olmayacaksınız diye kağıtlar imzalatılmış. Değilse parayı dolar olarak faiziyle geri alırız denmiş. Olay nedir? Olay vahşi kapitalizmdir. Amerika vahşi kapitalizmi ne dünyaya durmadan pompalamakta. İşte Gördüğünüz gibi Gazze'de insanların öldürülmesi için bu işi denetimli yapın, biraz daha dikkatli yapın diye İsrail'e akıl vermekte, İsrail'in başına bir şey gelmesin diye koruyuculuk için uçak gemilerini getirtmekte, İliç'te insanları en önlemsiz, en vahşi, en insanlık dışı biçimde öldürtmekte. Ama Türkiye'de yetkili olanlar ne yazık ki maden aramasıyla ilgili verdikleri geniş geniş ruhsatlarla, bu ruhsatlarda doğa ve çevre kaygısı olmaksızın yazılan maddelerle bizi bir sömürge durumuna, bizi acınacak zavallı bir topluluk durumuna düşürüyorlar ve bütün dünyada bizi sömürge ya da yarı sömürge olarak görüyor. Demokrasi kuramayan, e, doğayı, çevreyi koruyamayan insanlar düzeyinde görüyor. Vay ki başımıza gelene. Ancak bizim Sait Faik'imiz var. Sait Faik bize çevreyi, doğayı ve insan onurunu, insan sağlığını korumayı öğretmiş. Onun açtığı yol bize öncülük edecektir.